Arkadaşlar Kuzey ve Öykü Zeynep burada kendilerine çadır yapmışlar. Ben şimdi onlara süt getirdim. Süt vereceğim size çocuklar. Kuzey'inki sarı pipetli, Öykü Zeynep'inki mor pipetli. İşte size süt geldi. Süt içen çocuklar çok güçlü olurmuş, biliyor musunuz? Kuzey sen de al bakalım bardağını.
Sana ne göstereceğim biliyor musun?
Ne göstereceğim bana? Göstersene, çok merak ettim. Nereye gidiyorsun Kuzey?
Sizi göster.
Hadi bekliyoruz seni. Öykü Zeynep biraz içsene sütünü. Mor pipetli. Hem de tilkine içirsene biraz.
Tamam.
Tilkin de istiyormuş. Kuzey ne getirdin bana? Vay, o neymiş? Göster bakayım.
Güçlüsün.
Göster, üstünü göster. Üstünde ne yazıyor bakayım. Keçi boynuzu. Kuzey keçi boynuzu içecekmiş sütüyle beraber. Hadi kaşık al getir de sütüne keçi boynuzu koyalım.
Benim de. Güzel değil.
Öykü sen...
Güzel değil.
Öykünün tilkisi de bayıldı herhalde, değil mi Öykü Zeynep? Tilkin bayıldı mı?
Hayır.
<laughs> Niye uyu?
Bu.
Ha, uyumuş. Kuzey hadi için bakayım sütlerinizi de. Nasıl içiyorsunuz görsün arkadaşlar. Arkadaşlar Kuzey ile Öykü şimdi süt içiyorlar. Vay, çok güzel içiyorsunuz. Tilkiye de içirsene Kuzey. Öykü Zeynep az önce ona verdi, o içti biliyor musun? Bak nasıl güçlendi.
İşte.
Beğendiniz mi sütlerinizi çocuklar?
Ay, ağzını açamaz.
Öykü Zeynep sen beğendin mi sütünü? Dökülecek, dikkat et, dikkat et.
Ağzını doldurup.
Gerçekten mi? <laughs> Hayır, için.
Doldurak.
Hadi şimdi siz için bitirin.
İşte bu işte.
Çocuklar hadi çadırınızda sütünüzü için bitirin. Daha sonra size başka sürprizler de vereceğim. Tamam mı? Hadi arkadaşlar Öykü Zeynep Diyarları kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.